Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar belki hatırlarsınız, ben zamanında kimya dersine de girmiştim. Yani çok ihtiyaç olduğu için din dersine bile girmiştim. Ama peki sorumuz şu. Ya hocam ben din öğretmeni olarak atanabilir miyim? Kimya öğretmeni olarak atanabilir miyim acaba? Ben ne mezunuyum İlknur?
Fizik mezunusun.
Ben fizik öğretmenliği mezunuyum. Ama peki din öğretmeni olabilir miyim? Olamam arkadaşlar. Peki ben bunu nereden biliyorum? Nerede bulabilirim bunları? İşte bunun cevabı Talim Terbiye Kurulu'nun ders okutma esaslarında arkadaşlar. Bize pek çok soru geliyor. Ne geliyor mesela? Her gün, yani abartmıyorum size, 5-6 tane soru geliyor bununla alakalı. Ben edebiyat bölümü bitirdim. Türkçe öğretmenliği yapabilir miyim? Edebiyata atandım. Türkçe öğretmenliğine geçiş yapabilir miyim?
Ya da işte Fen Edebiyat Matematik bölümü bitireceğim. Oradan formasyon alınca ilköğretim matematiğe geçer miyim tarzında sorular geliyor arkadaşlar.
Mesela yeni sistemde işte dediğin gibi ben matematik bölümü mezunuyum. İşte formasyon, yani tezsiz yüksek lisansı yapınca öğretmenlik tezsiz yüksek lisansını ben artık ilköğretim matematiğe girebilir miyim? Veya sosyoloji bölümü mezunuyum. Bugün mesela çok sayıda soru vardı bununla alakalı. Sosyoloji bölümü mezunuyum. Formasyonu aldığım zaman rehber öğretmen olabilir miyim? Veya ne öğretmeni olurum? Arkadaşlar işte bu dediğim gibi ders okutma esaslarında mevcut. Bunun linkini alt tarafa bırakacağım ve şimdi size buradaki önemli hususlardan ve önemli örneklerden bahsedeceğim. Bize sorduğunuz önemli şeylerden de bahsedeceğim. 1. Arkadaşlar kesinlikle lisans mezunu olmanız gerekiyor formasyon almanız için artık. Niye? Çünkü bu artık bir tezsiz yüksek lisans oldu. Dolayısıyla bu bir yüksek lisanstır. Yani lisansı
Lisans bitmeden yüksek lisansı nasıl yapacaksın?
aynen öyle. Eskiden ise bu bir kurstu. Pedagojik formasyon kursuydu ve bir sertifikaydı. O yüzden okurken bunu alabiliyordunuz. Artık alamazsınız. Arkadaşlar yanında yıldız olan işaretli bölümler olacak. Baktığınız zaman göreceksiniz. Yani mesela fizik bölümü bunun derse girebilmesi için, fizik dersine girebilmesi için formasyon alması mecburidir. Bunlara dikkat edersiniz zaten. İçindekiler kısmı var zaten en başında. Burada da tek tek bölümleri, dersleri bulabileceksiniz. Şimdi tek tek derslere bakalım. En çok sorulanlara. Mesela rehberlik dersi. Rehberlik dersi öğretmenliği için arkadaşlar, rehber öğretmenlik için ya PDR mezunu olmalısınız ya da psikoloji mezunu olmalısınız. Arkadaşlar eskiden sosyoloji, felsefe gibi branşlardan mezun olanlar da alınmış. Ama bunlar çok ihtiyaç olduğu için alınmışlar ve zaman zaman hani ara ara hani öyle ara kanunlarla yapılan küçük değişikliklerle alımlar yapılmış. Dolayısıyla şu anda ders okutma esaslarına baktığınız zaman göreceksiniz rehber öğretmenlik sadece PDR ve psikoloji mezunlarının yapabileceği bir branş olarak gözümüze çarpıyor.
Mesela ilköğretim matematik branşı çok sorulan branşlardan birisi gene. Yanına baktığınız zaman matematik dersi, mesela matematik branşı mezunu girebilir mi İlknur ilköğretim matematik dersine?
Hayır, giremez.
Giremez. Ortaokuldaki, o ilkokuldaki matematik dersine ilköğretim matematik bölümü mezunları girebilir arkadaşlar. Sadece ve sadece.
İlköğretim matematik öğretmenliğini bitirip ancak o şekilde atanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Buna benzer şekilde sosyal bilgiler ve Türkçe derslerine de mesela sosyal bilgiler dersine sosyal bilgiler öğretmenliği mezunu, Türkçe dersine de Türkçe öğretmenliği mezunu girebilir. Sadece ve sadece arkadaşlar. Tarih işte mezunu, coğrafya mezunu sosyal bilgiler dersine giremez.
Giremez.
Veya edebiyat mezunu Türkçe dersine giremez. Ne olur? Yani atanamaz anlamında söylüyoruz arkadaşlar.
Yani atandıktan sonra ek derslere girebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yoksa evet, yani ihtiyaç olur ve öğretmen bulunamaz mesela, o zaman girme imkanınız olabilir tabii ki.
Yani ben girdim mesela, lisede matematik öğretmenliği yapıyordum.
Hı hı.
Ortaokulda da ihtiyaç vardı. Ortaokulların dersine de girdim. Mesela ilköğretim matematiğe de girdim. Ama atamada sadece lise matematik öğretmeni olarak atandım.
Bu ama yani aynı ücret karşılığında, aynı ücretli öğretmen gibi, yani ders karşılığında hani para aldığınız şekliyle girebildiğiniz bir şey. Yoksa oradan atanamazsınız arkadaşlar veya oraya geçiş yapamazsınız. O bölümü bitirmeniz lazım bu alanda hani öğretmen olabilmek için. Başka ne var? Mesela matematik bölümü konusunda seninle de geçen videomuzda konuşmuştuk. Matematik bölümüne kimler ders atanabiliyordu? Hangi bölüm mezunları atanabiliyordu?
Matematik bölümü okuyanlar, Fen Edebiyat Fakültesinde okuyanlar, matematik bilgisayar bölümü okuyanlar ve matematik bilgisayar bilimlerini bitirenler girebiliyordu.
Evet. Evet. Ve tabii ki matematik öğretmenliği en ana alanı <laughs> unuttuk.
Öğretmenliği. <laughs> Onu okuyamadım.
Yani bunlar haricinde hiç kimse mesela ilköğretim matematik mezunu lisede ders verebilir mi?
Hayır.
Hayır, ona atanamaz arkadaşlar. Dediğimiz gibi çok ihtiyaç olursa ve denk gelmişse ancak o şekilde olabilir. Mesela benim şu anki bulunduğum okulda hem ortaokul hem lise var. Atıyorum mesela fen bilgisi öğretmeni bulamadılar ve çok ihtiyaç var. O zaman ne olacak? Bana tabii ki burada ders düşebilir. Mesela benim önceki yılki okulumda bir tane sadece 7. sınıf kalmıştı. Liseydik normalde. Oradaki fen dersine nasıl öğretmen bulacaklar? Bulamadılar ve dolayısıyla fen dersine ben girmek durumunda kaldım mesela. Hani bu ayrı bir durum arkadaşlar. Bu ayrıcalıklı bir durum. Bundan bahsetmiyoruz. Yani ben mesela fizik öğretmeniyim. Fen bilgisi öğretmeni olarak atanamam arkadaşlar.
Atanamaz.
Bunları da işte ders okutma esaslarında bulabileceksiniz. Başka ne var? Mesela tarih bölümü. Tarih bölümüne kimler atanabiliyormuş? Tarih bölümü ve tarih öğretmenliği mezunu.
Ve tarih öğretmenliği.
Peki hocam, açık öğretim mezunu, açık öğretim tarih mezunu olsam bir şey fark eder mi? Hayır, etmez arkadaşlar.
Hayır, etmez.
Yani mesela ben şu anda fizik öğretmeniyim. Hem pedagojik formasyonum da var mesela. Bu konuda sorular geliyordu da o yüzden bunu söylüyorum.
Hı hı.
Yani benim dolayısıyla eğitim fakültesi bitirdiğimden dolayı formasyonum da var. Açık öğretimden tarih bitirirsem tarih öğretmenliği alanına geçiş hakkım doğmuş olur.
Ama tabii ki kesin mi? Hayır, kesin değil. Bulunduğum ilde açık olması gerekiyor vesaire vesaire. Hani şartları var. Alan değişikliği ile alakalı.
Bununla ilgili de bir videomuz vardı arkadaşlar.
Evet işte bu, işte bu. Aferin. <laughs> Başka ne var hocam? Çok sorulanlardan okul öncesi. Okul öncesine kim atanabilir arkadaşlar? Bir, okul öncesi öğretmenliği mezunları, anaokulu mezunları ve bizim de hani çok olmadı bunu öğreneli, çocuk gelişimi bölümü ve çocuk gelişimi öğretmenliği mezunları da okul öncesi öğretmeni olarak atanabilme şansına sahipler arkadaşlar. Adalet dersine, adalet dersi için kimler öğretmenlik yapabiliyor? Hangi branşlar kaynak? Hukuk, kamu, siyaset, bunlar siyaset ve kamu, bunlar hukuk dediğimiz gibi adalet hani dersi için kaynak branş oluyorlar arkadaşlar.
Hukuk, kamu.
Beden eğitimi bölümü için beden eğitimi öğretmenliği tabii ki başta olmak üzere spor bilimleri fakültesi gibi bölümler buna hani gibi fakültedeki bölümler buna kaynak branşlık ediyorlar arkadaşlar. Din kültürü için din kültürü öğretmenliği, İlahiyat ve İslam İlimleri Fakültesi de bulunan 4 yıllık bölümler buna yine kaynaklık ediyor. Bir arkadaşımız sormuştu, hocam ön lisans ilahiyat bitirsem din öğretmeni olabilir miyim? Hayır arkadaşlar, mutlaka 4 yıllık bir şey bitirmeniz gerekiyor.
İlahiyatı 4 yılla tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar.
Aynen.
Mesela atanmak için. Bir de sonrasında formasyon almaları gerekiyor.
Evet. Ders okutma esaslarında bulunan o bölümlerden birisine kesinlikle tamamlama yapmanız gerekiyor. Felsefe bölümü için felsefe bölümü öğretmenliği ve sosyoloji mezunları da yine felsefe öğretmeni olarak atanabiliyorlar. Bugün sosyoloji mezunu arkadaşlar sordu birkaç kişi. Sosyoloji bölümünü bitirdiğiniz zaman rehber öğretmen olamazsınız. Ne olursunuz? Felsefe öğretmeni olabilirsiniz. Son olarak tabii ki kendi bir branşımı da söylemezsem olmaz. Fizik dersine de fizik bölümü, fizik öğretmenliği ve fizik mühendisliği mezunları kaynak branşı olarak oluşturuyorlar arkadaşlar. Bununla alakalı artık birkaç tane sorumuz gelmişti. Onları da söyleyip bitireceğim arkadaşlar. Birinci sorum demiş ki arkadaşımız, hocam ön lisans ilahiyat bitiren din kültürü öğretmeni olabilir mi? Bununla alakalı.
Hayır, olamaz arkadaşlar. Zaten az önce söylemiştik. Mutlaka lisans bitirmeniz gerekiyor.
Evet, sosyoloji bölümü okuyanlar formasyon olarak rehber öğretmen olabiliyorlar mı?
Hayır, sosyoloji bitirenler formasyon alarak felsefe öğretmeni olabiliyorlar ama.
Evet, sosyoloji için alan sınavı var mı hocam?
Şu anda yok.
Evet, dolayısıyla hani felsefe olabildiği için, hani felsefe için alan sınavı henüz gelmedi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu değişimle peki edebiyat okuyan formasyon alınca Türkçe dersine girebilir mi hocam?
Hayır, giremez. Yani edebiyat okuyan kişi formasyon aldığı zaman da edebiyat öğretmeni oluyor arkadaşlar.
Edebiyat, evet, lisedeki edebiyat dersine girebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde yani bu ders okutma esaslarında atamaya esas olan alan, kaynak branş ve hangi dersleri okutabileceği listelenmiş bir halde vardır arkadaşlar. Altta linkini bırakıyorum. Bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım sorularınıza cevap olan bir video olacağını düşünüyorum. Bay bay.
Görüşmek üzere.